Hop. Günaydın. Ben şimdi bir gün boyunca Asena, Asena'da ben olacak. Şimdi Asena'nın gelişiyle başlıyorum. Günaydın aşkım.
Günaydın. Ne yapıyorsun canım?
Ay yüzüm çok kötü. Ay, <laughs> ay, ay bana bak, yüzüme bak. Saçım çok kötü.
Yok aşkım ya, çok güzelsin. Çok güzelsin canım.
Çok kötü ya.
Ya sen çözdün bu işi.
Ya Ömer, yüzüm çok kötü bugün.
Geçer aşkım ya. Geçer. Takma.
Ya. Nerede o en fazla kullandığın şey nerede?
Baba. Baba. Baba.
<laughs>
Baba.
Anneciğim. Anne, anneciğim.
Anneciğim. Anneciğim mi diyorum ben ya? Ben anneciğim mi diyorum?
Evet.
Anneciğim.
Evet. Baya baya kendi kendine yürümeye başladı. Ne yiyeceğiz?
Ne yemek istiyorsun aşkım?
Ben sana sordum, ne yiyeceğiz?
Aşkım sen ne istiyorsun?
Ya bir kere de söyle ya.
Aşkım ne istiyorsun? Tamam da benim için fark etmez.
Üf, Ömer ya.
Ne istiyorsun aşkım?
Kalk bir yerinden kalk. Kalk yerinden kalk hadi.
Hayır tamam, ne istiyorsun?
Kalk.
Tamam, ne istiyorsun?
Yatma yatma. <laughs>
Ne yapayım?
Uf Ömer ya. Uf. Bugün ne yapacağız hadi onu söyle. <laughs>
Bugün ne yapacağız? Bugün kargoya gitmem lazım. Depoya bir bakmam lazım. Sonra
Dora'ya mama verdin mi?
ne yapacağım ben bu borçları? Ne? Yok, vermedim.
D vitamini.
Verdim.
Verdin mi gerçekten?
Hı hı. Yok, vermedim. <laughs> Ya dur oğlum, video çekiyoruz. Veririz birazdan. <laughs> Bu kadar mı belli eder bir insanın kafasının şeyi, karışıklığı?
Telefonu bırak bir kere ya. Hadi kalk, aktif ol, bir şeyler yap. Anne.
Baban ne yapıyor? Oturuyor mu baban? He? Hadi yürü bakalım biraz. <laughs> Ya kızım ya. Belim koptu, of belim koptu.
<laughs> İki adım atınca mı diyorum ben ona?
Evet. <laughs> Sen ne yaptın bugün? <laughs>
Ben ne yaptım bugün? Ne yapayım? <laughs>
Bugün dışarı çıkalım mı? Kahve içmeye gidelim mi?
Olur, gidelim.
Ben şimdi etrafı toplayacağım.
Tamam. Ben de yardım edeyim sana.
Etme etme sen.
Niye?
Şimdi mi aklına geldi?
Edeyim aşkım. Dur bak ediyorum al. Bunlar yıkanacak. Bunlar yıkanacak galiba. Bunlar kirli. Tamam, ben bunları kirli. <laughs>
Bana sallana gel bu endamdır yüreğimde diye. Böyle bak benden alma. Ben ne giyeceğim? Giyecek hiçbir şeyim yok.
Aşkım nasıl yok?
Ya yok işte.
Nasıl yok?
Yok, ben ne giyeceğim? Hadi bul. Gel. Hadi bul. Hadi.
Beğendiğimi giyeceksin ama.
Bakacağız. Ne giyeceğim ben? Hadi.
Hep üst alıyorsun. Altın yok ki. Üst alıyorsun sürekli. Bundan sonra alt alacaksın. Üst almak yok sana, yasak.
Tamam.
Alt yok. Yok tabii, ne giyeceksin? Ha bak mesela şunu giyebilirsin. Bak bu çok güzel. Bunu giy.
Niye netlemedi kamera?
Bunu giy.
Tamam.
Altına da sen bir şey bulursun hadi.
Ya bul dedim sana ama ya. Bulamıyorum. Bulsam zaten sana sormayacağım.
Aşkım altın yok ki. Yok. Kombin al. Sadece üst alma. Bunu giy bak. Bu çok güzel. Bununla çok güzel kombin al.
Ya hep onu giyiyorum zaten ya.
Ay şimdi ne giyeceksin?
Sen bul dedim ya.
Bu nasıl? Bu güzel olur.
Uf, olmaz olmaz.
Bu pantolonu giy.
Olmaz olmaz.
Ay şimdi bilmiyorum vallahi, yok hiçbir şeyin.
Ya nereye gidiyorsun? <laughs> Emzik aldın mı?
Yok.
Niye hiçbir şey almıyorsun?
Çıkarken bir kere de bir şey al. Hep ben mi alacağım bütün her şeyi?
Sus.
<laughs>
Sen git alsana ya.
Ee, evet arkadaşlar, şu ana kadar e, evin içindeydik. Bu yüzden Asena'nın sinirli olduğu yerlerdeydik. Şimdiden sonra Asena'nın keyfi yerine geliyor dışarı çıkınca. Göreceksiniz zaten. Aa, ya aşkım iyi ki dışarı çıktık değil mi? Ne güzel hava.
Evet, sen istersin de çıkmaz mıyım? Çıkarım tabii. Canım karım.
Oo, canım kociş. Ne güzel dışarıdayız.
Evet, kızımız da çok güzel.
Evet. Oh.
Ay ben öyle ben kendim oldum unuttum.
Canım. Canım. Ee, ne içiyorsun kocacığım? <laughs>
<laughs> Aynısını yaptı. Ben filtre içerim ya.
Filtre.
Sen ne içiyorsun?
Ben ne içeyim?
Ne içeceksin? İstediğini iç.
Filtre olsun o zaman.
<laughs> Bir değişiklik yapalım, filtre içelim.
Filtre. Nasıl?
Çok güzel. Bak tadına.
<laughs> Yok aşkım içmeyeceğim ya.
Al al.
Ya aşkım içmeyeceğim ya.
İç iç. İç iç bir tane iç.
Hmm, çok güzelmiş.
Güzel, çok güzel abi. İçer misin?
Yok aşkım içmeyeceğim.
Çok güzel ama.
Aşkım içmeyeceğim dedim ya.
Çok güzel ama.
<laughs> Ben harbi bu kadar mı yapıyorum aşkım?
Bir tane iç. Yemin ederim yapıyorsun.
Güzel mi babacığım? Aferin benim aşkıma ya. Ne güzel de yardım ediyor bana.
Edeceğim tabii.
Aferin sana aşkım. Helal olsun. Sen olmasan ben ne yapardım?
Evet. Gerçekten.
Canım kociş.
Sağ ol canım. Ay.
Kocacığım, kocacığım. Bu çikolatayı kim aldı?
Ben aldım.
Ne yapacağız ona?
Çileğe banacağız.
Ya oh, oh, kocacığım, kocacığım.
<laughs> Ay ne kadar komikmiş.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Yemek zamanı. Yemek yapılıyor şu an ama ben yapmıyorum.
Kayınçosu var iyi ki.
Aynen. Uf ya, saat beş buçuk olmuş. Gün boşa gidiyor. Ömer neredesin?
Tuvalet.
Tuvalette misin?
Evet.
Tuvalette değil. Hani tuvaletteydin? Uyanık. <laughs> Hani tuvaletteydin? Kalk kalk. Yatmak yok. Köşelere çekilmiyorsun. Hadi.
Aşkım azıcık yatayım ya.
Hayır, yok öyle bir şey.
Aşkım beş dakika ya.
Yok, işlerini yaptın mı?
Aşkım bak saat kaç şu an? Tam beşe üç var. beşe beş geçe kalkacağım. Tamam mı?
Bak son kez yap.
Söz söz. Söz.
Son kez bak. Bir daha kalkınca bütün işlerini yapacak mısın?
Söz. Yapacağım.
Reels izleme o zaman. Direkt yatacaksın.
Yok tamam. Bırak.
Allah'ım ya. Üf ya. Bütün işleri ben yapıyorum.
<laughs> Çok güzeldi sonuncusu.
<laughs> Bütün işleri ben yapıyorum ya.
Kendini görmek nasıl bir şey?
Vallahi çok tatlı geliyor. Sen öyle yapsan ben sana hiç kıyamam.
Ben de seni sen benim yaptığımı yapsan hiç kıyamam sana o zaman. Aşkım bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Ama kızmayacaksın.
Söyle.
Ama kızmayacaksın.
Söyle.
Ama kızmayacaksın.
Tamam, kızmayacağım, söyle.
Aşkım benim şimdi üç günde bir lol hakkım var ya.
Evet.
Diyorum ki ben bugün sana çok yardım ettim.
Ya bir şey yaptıktan sonra bir şey isteme ama öyle anlamı kalmıyor.
Bugün ben senin tırnaklarını yaptırırken yanında durdum ya üç saat.
Durdun.
İşte şimdi diyorum ki birazcık bugün bana izin versen de ben biraz lol oynasam.
Bak. Oyun deme.
Ama kızmayacaktım.
Ömer ya. Uf, Ömer ya.
Arkadaşlarım hep şeyler oluyor ya, böyle kıyafetlerini falan alıyoruz ya bu LoL'de bir şeylerin bir.
Evet.
Ha, onlara ben de işte arkadaşlarım beni de bekliyor.
Turnuvaya mı?
Turnuva.
Ne kadar sürecek?
Bak şimdi saat onda oturacağım ya, on ikide kalkarım.
Tamam bak on ikide kalkacaksın ama.
Kalkacağım söz.
<laughs> Ben bile gülüyorum şu an.
Ne zaman kalktın değil mi?
Evet.
on ikide kalkacağım.
İki, iki yaparsın sen yine onu.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Bak bir daha istemeyeceksin ama.
on ikide kalkacaksın.
Bak bir daha isteme.
Kalkacaksın. on iki. <laughs> on ikide kalkacağım.
Bir daha istemeyeceksin ama.
Evet, Dora'nın mamasını da ben yaparım gece mamasını. Sen uyu, rahatına bak. Ben bulaşıkları da ben bulaşıkları da topladım bak.
Bak uyuyamıyorum. Sensiz uyuyamıyorum ben.
Ben bulaşıkları da topladım.
Var ya, oyun oynayacaksın diye yapmadığın şey yok ya.
Ayrıca ne yapayım? Ben de oyun oynamayı seviyorum işte. Sen de anla artık kocanı.
Hep oyun oynarken yağcılık yapıyorsun.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam oyna hadi.
<laughs> Bu da korkan teki ya.
Vallahi Ahmet korkma şu kadar ya. Böyle bir eniştem var.
Baloncuk yaptı.
Ya Ömer ya düzgün bir şey aç ya.
Hastalıklardan dolayı falan böyle sıkıntılar mıkıntılar hepsini çözüyorum arkadaşlar.
Ayşem izliyorum işte.
Hepsini.
Ya ben izlemiyorum ama.
Burada işte çalışıyorum vesaire ya şu anda makine mühendisliği yapıyorum bir yandan da hani bilmeyenler için anlatıyorum.
Mama içirirken izliyorum.
Mama içirirken hep bunları mı izleyeceksin?
Akşamları video çekebilirsem, erken gelebilirsem video çekiyorum ya da ise pazar günü çekiyorum. Keşke ben de kalsaydım.
İyi iyi hadi izle izle, şaka yaptım.
Dönüyorum arkadaşlar.
Orijinal halimizle yiyelim hadi bakalım.
Çenem ağrıdı.
Ömer hadi sen de yüzünü yıka.
Yıkadım ben canım, yıkamayacağım.
Ne zaman yıkadın?
Sabah.
Nasıl yıkadın?
Suyla.
Öyle kir mi gider?
Gidiyor vallahi benim kirlerim. Sabunla yıkıyorum canım.
<gasps> Ne yapıyor?
Sabunla yıkıyorum.
Aşkım öyle yapılır mı? Yaşlanırsın. Bunlarla yıkayacaksın bak. Her şey var burada. Sen ne yapıyorsun öyle? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya Ömer.
Efendim.
Aşkım hiç mi acımıyorsun bana ya? Bir kere de sen topla burayı.
Ben toplarım ya. Dün toplamıştım.
Ya aşkım toplarım toplarım diyorsun da of ya.
Dün toplamıştım. Dün toplamıştım.
Yine ben topluyorum.
Dün toplamıştım ben de.
Sen dün topladın. Nerede topladın dün?
Dün topladım.
Hayır. Ben topladım yine.
Ben Dora'nın oyuncağını aldım, buradaydı. Düşecekti az kalsın. Ayağa takılacaktı.
Bir tek onunla olmuyor bir kere. <laughs> Buradaki yerdeki şeyler ne böyle?
Dora'nın biberonunu yıkadım, yerdeydi.
Hayır.
Burada biberonu aldım.
Ama onları hep yapıyoruz. Yapmamız <laughs> gereken şeyler onlar. Diğerlerini niye bırakıyorsun?
Ayşem ondan sonra Dora'nın ben bugün altını değiştirdim. Haberin var mı? Kaka yaptı.
Şimdi on gün konuşursun bunu, tamam.
Aşkım onları takmasaydın ya. Çocuk ellerini kullanamıyor.
Ya ben annesi değil miyim?
Annesisin de yani bunları takmayalım. Böyle bak.
E tamam bırak, ben de biliyorum. Ben bilmiyor muyum?
Ya her şeyini ben koruyorum. Bir şey yaptın diye hemen söylüyorsun ya.
Tamam aşkım.
Ne tamam?
Ama baksana bu çocuğa bunlar büyük geliyor sonuçta.
Ya Ömer, biliyorum diyorum bak, biliyorum. Anlamıyor musun? Bir şey olmaz, bir şey olsa zaten takmam ben.
Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım.
Allah'ım ya.
Evet tamam babacığım.
Benim telefonumu gördün mü?
Telefonunu görmedim. Bakayım mı?
Bakma. Bulamıyorum bak ya da.
Tamam. Yatak odasında bırakmışsın canım.
Sağ ol canım. Kızmadın değil mi bana?
Kızmadım.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Sağ ol canım, sağ ol canım.
Abi. Annem, annem.
Babam, babam, babam. <laughs> Babam. Hoppa. Anniş kaka.
Annesinin balı, annesinin balı, annesinin balı. Hanimiş, hanimiş, hanimiş.
Asena.
Efendim aşkım.
Tatlı mı yesek?
Aşkım kilo alıyorum ya. Tatlı yiye yiye kilo aldım hep.
Kızımız da istiyor. Ama şimdi tatlı güzel. Yani tatlı yerim bence bugün. Hem de çilekli. Çikolatayı eritip çilekleri banalım mı?
Hadi yiyelim kaçacağım.
<laughs> Getirdim aşkım.
Of be Ömer be.
Afiyet olsun karıma.
Sağ ol kocacığım. <laughs> Bugün Ömer oldum, hakkını verelim diyor. Hala yatıyor.
Çok rahatmış burada yatmak. Bu köşede. Bayıldım.
Baba.
<laughs> Oo. Asena, hazırlamışsın nevalelerini.
Evet kocacığım. Hadi gel dizi izlemeye.
<laughs> Dora uyudu mu?
Uyudu.
Hadi geç. Asena olmak nasıl bir duyguydu?
Vallahi iyi. Güzeldi yani. Ömer olmak nasıl bir duyguydu?
Ne düşündün peki?
Ne düşündüm biliyor musun? Ben komutanım.
Asena mı?
Evet.
Ömer?
Komutan. Sen ne düşündün?
Ömer yavaş. Ama dünyanın en güzel kocası.
Sen dünyanın en güzel karısısın canım. Biz karı kocayız.
Ama Ömer birazcık beni abarttı.
Birazcık abartmış olabilirim, doğru. Ama çok eğlenceliydi. Abartmak eğlenceliydi birazcık da ya.
Hı hı.
Vallahi.
Ben de çok sakin biraz yaptım Ömer'i ama aslında Ömer o kadar da sakin değil.
O kadar da değil, evet doğru. Sen bayağı bir slow motion yapıyordun.
Biz bunun ikincisini çek. Biz bunun ikincisini çekeriz tam alışmış bir şekilde. Ama hareketler yüzde yüz tamdı.
Bir de e, Flash T V oyunculuğumuzdan dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın sakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman Dora'nın mamikini verelim ve uyuyalım.
Evet.